Arkadaşlar önceki videoları anlatmıştık. PEX boru çamur yapar demiştik, kolektörlü sistem. Ama burası PPRC. Onlar da çamur yapar demiştik. Onun da sebebi neden mırık yapar, böyle çamur rengi, kahverengi. Bu da tesisatın zamanında döşenirken, içine taş, toprak, sıva yapılırken ağzı açık kalan yerlerden çamur gelir. Bir de şimdi o peteği kapatabiliriz salonu. Odanın birini açalım. Bir de kombi neden su eksiltir? Kombinin su eksiltme nedenlerinden birisi mesela. Emniyet ventini görüyorsunuz. Kireçlemiş, daha önce açmış. Genleşmenin havası düzgün basılmadığı için zamanında su basıncı kullanırken, ısınırken, ısındığı zaman emniyet venti de basınçtan açıyor. Bir, tesisatta bir kaçak olur, kombide bir kaçak olur. Veyahut da tesisatta nasıl? Şimdi diğer peteğimizi de bir izleyelim. Az sonra çamur gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi diğer petekten. Bakın şurada parmağımın ucunda su akıyor gördüğünüz gibi. Bunun gibi 3 tane bu peteğin birisi buradan, diğer ikisi de şu bağlantı yerinden düzgün yapılmadığı için su kaçırıyor. Bu damlalar bile su kaçırır. Neden? Sıvılar sıkışmaz. Arabanın fren hidroliktir arabaların freni. Mesela kamyon, büyük arabalar, havalı sistemler hariç. İşte iş makinelerinin hidrolik sistemleri ne yapar? Sıvı belli bir yere kadar, mesela şu. Şu bardağı biz doldurduk. Basınç yok. Şurayı kapatalım. Buraya damla damla suyu itebilirsek, ittiğimiz zaman damla damla basınç yükselir. Bir damla bir damla günlük oradan işte mesela atıyorum 3 saniyede bir damla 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 damlatır. Suyumuz yine eksilir. Eksilmez değil. Yani sadece kombinin genleşme tankından falan olmaz.